Hepinize Metin2 TR'den tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tekrardan karşınızdayım. Lucifer sunucusunda başlıyorum. Başlangıç olarak bir 300k app tercih ettim. Bakalım duruma göre durumlar bize ne gösterecek. Belki bir ekleme yapabiliriz. Şu an 300k app'in hepsi orada değil. Sebebini gösteriyorum. 11 tane Cordoraconis Antica dün akşam müzayede geldi. Müzayeden bir 11 tane kadar alabildim. Bunları dedim beraber açarız. İçerik olur vesaire bir şeyler olur. Bir 10 tane kadar da 50 app kuponu aldım. Bunları da pazarda satarız. Daha çabuk gelişmemiz için, daha hızlı oyuna başlayabilmemiz için bunlar bize lazım olacak. Şimdi arkadaşlar başlangıç olarak yapmamız gereken birkaç şey var. Bunları hemen halledelim. Öncelikle tüm ürünlere girelim. Abi buradan paketler, bize lazım olan elmas kutu kasılırken bize lazım olacak tek şey elmas kutu. Hemen bunu buradan satın al diyoruz, tamam mı? Bu bir cebimize girsin. Şuraya bir surf tahtası yazalım. Surf yazdım. Surf tahtası yazalım. Çıkmıyor, niye çıkmıyor? Surf. Böyle mi? Heh, turbo surf tahtası, tamam. Şimdi arkadaşlar bundan bir tane alacağız. Bu bir dursun. Ondan önce şuradan bir kostüm mü çıkarmayı denesek mi diye demiyor değilim. Ama bir dakika, bu 60 günlük veren mi? 30 veya 15 gün diyor ama burada. Üstünde 60 gün yazıyor. Anlamadım. Ha tamam. Direkt set olarak veriyor. Şapkasını veriyor. Zırhını veriyor. Bir de pet veriyor. Tamam. O zaman bundan arkadaşlar şöyle beşerli olsa görür müyüz? Bir deneyelim. Bir 5 tane açalım bakalım. Yok. En fazla 3 tane gösteriyor. O yüzden tek tek açalım. Şansımızı deneyelim. Bakalım bir kaç tane açalım bundan. 20-30 tane bir açalım bakalım. Bir şansımızı deneyelim. Belki çıkartabiliriz. Çıkartamazsak da en kötü pazardan falan alırız. Lazım şu an arkadaşlar. O yüzden kostümü çıkarmamız lazım gibi. Birazcık açalım bakalım. Şu anlık hala bir atraksiyon göremiyoruz. 15 günlük çıktı. Bize direkt seti lazım. 60 günlük set olarak. Heh, aynen öyle abi. Bize lazım olan arkadaş buydu. Bunu da yakaladık. Şimdik bir tane surf tahtası alalım. Bu da yanımıza dursun. Başka bize lazım olan bir şey şu anlık yok sanırım. Pazara birazcık ticaret camı alayım. Pazara falan bakmamız lazım. CH1'e geçeriz şimdi. 30 günlük alalım dursun. Başka bir şey yok. Ticaret camından kaşmir paketi alayım bir tane de. Bir tane de kaşmir paketi aldım. Şimdi gideriz abi. Şu app kuponunu falan satarız. Şu korları açarız sizle beraber olmalı birazdan. Ona göre bir düzen çekeceğiz. Pazar açacağım. O yüzden şöyle premium dükkan Tesadüfi kutusundan birazcık sizle beraber açalım. Bir 48, 40 saat, 40 saat, 7 günlük geldi. Güzel, 2 günlük, 3 gün, 3 gün, 12 saat. Kafidir abi, bir tane daha açtık, tamam. Bu bize yeterli. Pazarımızı kuralım bakalım. Pazarı açmadan önce şu korları da bir açmak istiyorum. Bunları da sizlerle beraber bir açalım bakalım. Antika Yakut geldi. Elmas, Safir, Safir, Yeşim, Grena, Safir, Elmas, Yakut versene be abi. Elmas, Grena, Safir. Evet abi, pazarda biraz satışımız oldu. Şimdi satıcıya geldim. Buradan şey yapacağız. Kostümü dönüştürden alalım. Kostümü Efsun'dan alalım. Şunu şöyle yapabilir miyim? Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi bunlara 15 ateş getireceğiz. Öncelikle bir iki efsun yapalım. Çünkü direkt biz kasılmaya çıkacağımız için zaten örümcek zindanına. Bunlara direkt bir 15'er ateşini getirelim. Bunlar bir hazır olsun. Daha sonrasından iç itemlere falan filan geçeceğiz. Silahımız zaten level silahı var. Level silahını kullanacağız. Level silahını kullanacağımız için de silahtan yana bir sıkıntımız yok. Şunu hemen bir iki efsun yapalım abi. İki efsun olmuyor. Şaka gibi. Heh, sonunda. Sen bir şuraya git arkadaşım. Siz şöyle bir gelin abicim. Hadi bakalım. Bize 15 ateş lazım. Başka bir şey istemiyorum. Sadece 15 ateş. Başka hiçbir şey istemiyorum canım benim. Güzel de geldi ha. 2 KP 10 EP absorbe ama bize lazım değil şu an. O yüzden onu geçiyorum. Bunlara bir 15 ateşi yakalarsak çok güzel olacak. Bir 100 tane atalım beraber. Bu 100 tane de gelmezse ben onları size kendim getirip gösteririm. Çünkü videoda full böyle kostüm efsunlamayla geçmesin yani abi. Anlatabiliyor muyum? Gelecek inşallah bugün. 10 ateşten fazlasını göremedim bir türlü ya. Versene arkadaşım bir 15 ateş şuna ya. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, ben bunlara 15 ateşi getireyim, size öyle göstereyim. Arkadaşlar kostümlerimizi hallettik. Zırha şöyle 15 ateş 1K'da EP geldi yanına. Tadından yenmez. Şapkaya da direkt 15 ateşi yakaladık. Yanına da çıtırından 10 şimşek verdi. Hiçbir işimize yaramaz ama olsun abi. Arkadaşlar bu arada şu kostümleri bir giyelim. Bu hesap eski hesap olduğu için benim zaten eşya depom gırla dolu. Yani şöyle göstereyim size. İşte metal, demircinin kitapları falan filan. Bayağı dolu bir nesnem var zaten. Burada şeyimiz var arkadaşlar. Bizim nazarımız var. Ondan sonra mutluluk yüzüğümüz var. Bayağı bol bir şekilde. Öncelik olarak biz nazarı kullanmaya başlarız. Şuradan işte 15 günlük nazardan birini indiririm. Böylelikle hani yüzük sorunumuz da yok. Bayağı depolanmış bir yüzüğümüz var yani. O yüzden rahatız. Gök mavisi takımlara bakıyorum da arkadaşlar. Bu 15 ateşçileri minimum 4 bundan falan başlıyor. Bana da sadece 15 ateş lazım olduğu için şunları almıyorum. Direkt arttırmasıyla uğraşmayalım. 2 bana ben şunu çekeyim. Biz buna kendimiz 15 ateş getirelim. Zırhı çektik. Şimdi nesne marketten hepsinin nesnesi alalım. Biz buna kendimiz bir 15 ateş getirelim bakalım. Birazcık çekelim şöyle. Zaten bol bol kullanacağımız bir şey olacak. Bizim hani severiz efsun atmayı. Yani yanlış yerim, depoya girecektik. Haydi bakalım. Sadece istediğimiz 15 ateş abi. Başka hiçbir şey istemiyorum bak. Sadece 15 ateş. Yanına EP verirsen de o senin güzelliğin olur. 6 ateş gelmiş, geç. Yine 6 ateş 1500 EP geldi. Hadi abi fazla yorma bizi. 15 ateşimizi ver gidelim. <laughs> VS'lik geliyor. Ateş 6, şimşek 6. Her şey 6. Bir ateş göremedik lan. 15 ateşi bir yakalayamadık arkadaş ya. 10 ateş 500 EP geç. 30 STR geç. Geç abicim bunları. Bunlar işimize yaramıyor. 15 ateş lazım bize. Yani bir 15 ateş için de bize burada bir sürü efsun attırırsan yani. Ne diyeyim abi ben sana artık. 3-5 tane atarız gelir diye düşündük ama gelmiyor abi. 4 won alsak daha mı iyiydi acaba der gibiyim şu an yani. Hep bol diye aldık, efsun atıyoruz ama sanki 4 won alsak her türlü daha kârda olacaktık gibi abi. Bir 15 ateşi göremedim çünkü.
30 STR 1500 EP geç. 15 ateş geldi. Yanında da Allah için hiçbir şey vermedi yani. Gerçekten oyun hiçbir şey vermedi yanına yani. 39 M'de şöyle bir tane bir deri kapşon alıyorum. Buna da arttırmasını ekleriz. Efsun'unu atarız. Ben itemlerimi genelde kendim yapmayı seven bir insanım. Yani kendim arttılarım, kendim efsunlarım. Ben öyle daha çok zevk alıyorum. O yüzden o şekilde yaparak ilerlemeyi tercih ediyorum. Siz direkt 2-3 won verip 15 ateşli hazırlısını da satın alabilirsiniz. Arttırmamızı da çektim Nesne Market'ten. Şöyle önce bir 4 efsun yapalım. Daha sonrasında küresini atarız. 4 efsun oldu. Küre birinci geçmedi. İkinci yine küreler var ya. Yemin ediyorum çok uğraştırıyor insanı. Şöyle efsununu atalım. 15 ateşinde kolay bir şekilde yakalayalım inşallah derken 10 ateş, 20 EP üretim, 20 şeytan. Ya kullanabileceğimiz bir yer değil bu item. O yüzden şu an bana 15 ateş dışında başka hiçbir şey gelmesine gerek yoktu. 15 ateşi de yakaladık. Şimdi arkadaşlar kalkan alacağım. Kalkanda şu an bize lazım olan tek şey sersemlik karşısında bağışıklık. Şimdi 1.5 mum vermek istemiyorum. Bunun yerine ne yapalım? Böyle direkt 5 efsun. Şunu çekeyim 66 ya da çekmesem mi? Şunu çekeyim abi ya da bir dakika ya. Arkadaşlar biz yine ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim 27'me şunu alalım. Arttırmasını kutsama küresine ekleyip kendimiz yapalım. Bir köye geçeyim. Ticaret haritasında kasıyor. Tekrardan açacağım kaydı. Evet, köye getirdim çarı. Hemen şöyle hızlı hızlı arttırmasını ekleyelim abi. 4 tane. Tamamdır. Kutsama küresini ekleyelim. Tek de geçti. Güzel. Bize sadece sersemlik getirsen yeterli güzel kardeşim. Seni birazcık şöyle çekeyim. Siz de daha rahat görürsünüz. Şöyle aldık. Sersem göremiyorum. Sersem harici her şeyi yine görüyorum. Ama sersemi göremiyorum abi. Oyun yine bize karşı. Sersemi inşallah çok yormadan getirebilirsek tatlı olur. Yani bu seviyelerde bizim bunlara çok şeylere harcamamamız gerekiyor. Cebimizden para çıkmasın diye app fazla diye app'i kullanmayı tercih ediyorum. Güzel sersemi getirdik. Bu işimizi görür şimdilik. İlerleyen süreçte bakacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilezik alayım diyorum ama gerçekten çok pahalı. Neden artı 9 alıyorsun? Artı 9 alma diyeceksiniz ama ben genel olarak artı 9 alıyorum bu itemleri de. Mecburen bunu alacağız. Yine kendimiz yapacağız. Çünkü şu an 3 won veya 4-5 won vermek istemiyorum. Epimiz fazla. Epimizi yanga çevirebileceğimiz bir şey yok. Nesne Market'te elimizde çok fazla. Çok fazla çeviremediğimiz için de epi kullanarak gidersek daha iyi olacak. Yani elimizde çevirdiğimiz won'u Güzel değerlendirmemiz lazım. Bileziğin arttırmasını ve küresini attım arkadaşlar. Şimdi sizle beraber bir 15 ateş getirelim. Başka bir işimiz yok zaten bilezikte de yine. Tabii bizim birazcık HP de aslında getirmemiz lazım. 15 ateş geldi biliyorum, gördüm. Bilerek geçtim. En azından yanına bir HP'li bir 15 ateş yakalarsak daha iyi olacak. Çünkü HP eksimiz de olacak. Zorlanmayalım diyeceğim ama ateşi zaten fullersek HP'den kaynaklı bir ihtiyacımız çok olmayacak. O yüzden biz buna yine tekrar bir 15 ateş gördüğümüz zaman durabiliriz. Tabii yanına bir HP MP bir şey versen hiç kötü olmaz. Da gel artık da 15 ateş hadi. Uğraştırma daha fazla. Tamam, 15 ateş, 15 rüzgar, 13 şeytan, 5 HP absorbe, 1500 HP gayet güzel bir bilezik geldi bu arada. Şöyle bir bambu incisi ayakkabı buldum. 2K HP, 1 won 49 M. Bunu da direkt bu şekilde alıyorum. Bunu da giyeriz diyecektim ki dükkan şu anda hazırlanıyor dedi. Ben bir bakayım o zaman arkadaşlar, ona göre alırız. Ayakkabıyı aldım bu arada arkadaşlar. Kaydı kapatıp hemen tekrar bir daha tıkladım. Pazarı kurmuştu arkadaş. Aldım o ayakkabıyı, haberiniz olsun. 2 won 33 M'den şöyle bir kolye buldum. 2000 EP'li 5 de delicisi var. Bunu da alalım. Bu da bizim işimizi görecek bir kolye. Bunu da takalım. Bunu 9 level olunca takacağız. Bizim ne eksiğimiz kaldı? Bir küpe eksiğimiz var. Silah fişi yapacağız. Yüzükleri indireceğiz vesaire. Şu anlık öncelik olarak bir küpe ayarlayalım. Arkadaşlar küpeyi de aldım. Bunu da şöyle bir 20 şeytan getirelim. 33 level olunca bunu da takarız. Şöyle bir efsun atmaya başlayalım bakalım. İlk ikide fiyaskoyuz. Üçüncüde yine bir şey gelmedi. Dikkat ölümsüz geç. Şeytan 20 lazım bize. Şeytan 20 arıyoruz sadece, buna başka bir şey getirmemize ihtiyaç yok şu anlık. 20 şeytanımız da geldi. Yanında hareket hızı, hareket hızı, başka bir şey. Fişini almıştım arkadaşlar. Hep sunuyordum. Şöyle 10 kritik 8 çeviklik geldi. Bizim şu anlık işimizi görebilecek bir şey. Bunu bu şekilde takabiliriz direkt. Hatta şöyle yapalım. Genç kahramanlar için silahlarımızı da alalım. Yavaştan kasılmaya doğru geçelim. Hemen bir 9 level olalım. Ayakkabımızı falan giyelim. Skill'lerimizi falan alalım 5 level olunca. Şu katliam kürdanını alalım. Şunu bir atalım arkadaşım. Şunu takalım. Tamam, gidelim bir kasılalım arkadaşlar. 9 level yapayım çarı. Ondan sonra bakarız. Arkadaşlar bizim mutluluk yüzüğümüz ve nazar tılsımımız var. Ama bize kahramanlık lazım. Neden kahramanlık lazım? Çünkü set bonusunu alacağız. XP 150'ye çıkacak böylelikle kahramanlık taktığımız zaman. O yüzden şuradan çark çevirerek bir kahramanlık yakalamaya çalışacağım. Sizle beraber şöyle bir 3-4 tane çevirelim. Daha sonrasında ben kahramanı yakalarsam, yani ikinci kata zaten çıktım. Aha, 60 günlük ve 15 günlük göründü. Buradan 60 günlüğü alırsak çok tatlı olur be abi. Gider mi? İmkansız gitmez.
Devam edelim. Bu katta kahramanlık göremiyoruz. Hemen şöyle yenileyelim abi. Bir tane daha atalım. Bu katta da bir kahramanlık göremedik. Yenisine geçtik. Burada da kahraman yok. Bir sonrakine geçtim. Burada bir 30 günlük kahramanımız var. Çikolata mı işimize yaramaz. Şu kahramanlığı verdin mi? Verdin gibi vermedi. Ucundan kaçtı gitti, nereye görüyor musun? Neyse. 60 günlük abi bak. Şu 60 günlük kahramanlık madalyasını ver bize. Verir misin? Vermezsin. İmkanı yok. Bir yerinde kaldı. 15 günlük. 15 günlük de versen şu an işimizi görür ya. Yeter ki ver artık yani kanka. Dışında kalma be ya. Neyse arkadaşlar yani şu anlık biraz uğraştıracak gibi duruyor. Ben çıkardığım zaman size tekrar kaydı açayım. Biraz uğraştan sonra şöyle bir 15 günlük kahramanlığımızı çıkarttık. Zaten 15 günlük bize yeter. Kahramanlığı sadece kasılırken kullanacağız. Farm yaparken kahramanlıkta hiçbir işimiz olmayacak bizim. Kasılırken zaten kostümler vesaire de kostüm bonus setleri falan da değişecek. Canavara falan geçeceğiz. Arkadaşlar 1200 tane kor aldım. Bunları bir açayım ben işlerken antikaya, efsaneye falan atarken sizin yanınıza gelirim. Evet arkadaşlar 1200 tane koru sonunda erittim. Bu şekilde gördüğünüz gibi çıkan ganimetlerimiz bunlar. Bundan zaten çıkmıyor. Şey yapmayı planlıyorum. Elmas ve yakutta üste gideceğim. Bunları da pazara atarım, satarım. Nakit lazım olur. Elmas'ta yakuttan üste gittiğimizde elimizde ne kalırsa olduğu şekilde kalsın. Satmam zaten, olduğu gibi durur şimdilik. Şöyle bir tane bir elmas attık, yaktık. Bir tane daha vurdum elması, yine yandı. Şimdi Yakut'a geçtim abi. Yakut geçti mi? Ya, sağlam batacağız gibi hissediyorum. İkinci Yakut'u da yaktık. Çok güzel. Bir tane efso aldık buradan. Bir efso da aldık. Bir tane Yakut efso gelir mi? Gelmedi. Bir geldi. İkinci gelmedi. İkinci efsoyu alamadık. Sağlam bir kazık oturttu bize burada. Güzel bir zarar var burada arkadaşlar. Mantikası kalmış mıydı? Kalmış. Şunları da atalım üste. En azından 3 tane elmas aldık. Bir tane yakutumuz var. Antikamız var. Şu elmaslarda bir mitsiye gittik be derken güzel. Güzel bir şekilde yakmaya devam ediyoruz abi. Bakalım. Dümdüz duvar geldi. Neyse bunu pazara atar satarım. Abi şimdi biraz ay ışığı falan açtım. Kritikleri falan çıkarttım. Falan vesaire pazara atmıştım. Şimdi pazarda güzel bir satış var. 35 won 419 M, yani 40 wonluk bir satış var pazarda. Bunu bir çekelim. Ben bu parayla en azından bir başlangıç için yakut yapmayı planlıyorum. Bir tane mitsi yakut takalım.
Daha iyi kasılırız. Daha kolay kasılırız en azından. Bir tane mitsi yakut almayı planlıyorum. Bir pazara gideyim, bir bakayım. Bir yakut çözeyim. Bir yakut takalım. Ondan sonra da zaten şu an için ekstra yapacağımız bir şey yok. Kuşak muşak yapacağız. Onları level kastıktan sonra daha rahat bir şekilde hallederiz. Sonra biraz baktım arkadaşlar. Şöyle bir yakutu almaya karar kıldım. Büyük ihtimal bunu çekeceğim. Diğerleri bu da aynı fiyat zaten ama artı 0. Bu desen STR sal sadece. Duvar. Bu da duvar. Bu zaten kurulmamış arkadaşlar. Fake pazarlık şöyle göstereyim. Yani şu anda hazırlanıyor diyor. Bizim alacağımız yakut bu. Bunu alacağız, bunu takacağız. En azından 75 yapana kadar, yani 75'ten ziyade hatta sürgünde kasana kadar falan bu bizim işimizi bayağı bir görecek. Örümcek zindanına girişimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir pelerinimizi atalım. Gayet rahat bir şekilde nasıl rahat kestiğimizi göreceksiniz zaten. Full ateşimizi yaptığımız için. 403 XP ile kasıyorum şu an. Ateşimize de bakacak olursak 102 ateşe karşı direncimiz var şu an. Yakut vesaire taktik de oradan da geliyor. Gayet rahat bir şekilde şimdi direkt burada şimdi levelimizi 75'e atacağız. Daha sonrasında sürgün mağarası hazırlıklarımıza başlayacağız. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.